Merhaba sayın izleyiciler, ben Doktor Şekip Altunkan. Bugün de hipertansiyon ile ilgili konuşmaya devam edeceğim.
Merhabalar Sayın Hocam. Bugün kadınların çok merak ettiği soruları yönelteceğim size. Sayın Hocam, menopoz tansiyonu etkiler mi?
Evet, bu soru bana da çok yöneltiliyor Gülizar Hanım. Menopoz bildiğiniz gibi her kadının yaşayacağı fizyolojik bir süreç. Şimdi tabii menopoz döneminde veya menopoza girerken veya menopozun hemen sonrasında bazı hastalarda işte yüz, yüzünde kızarıklık, ateş basmacısı, uykusuzluk, çarpıntı gibi şikayetler olur. Şimdi böyle olduğu zaman tansiyonda da bu şekilde şikayetler olduğunu düşünerek çoğu kadın işte benim tansiyonum menopoza bağlıdır gibi bir fikre kapılır. Yapılan birçok araştırma menopoza girmekle hipertansiyon arasında direkt bir ilişki olmadığını göstermiştir. Yani ben menopoza girdim, tansiyonum yükseldi diye bir şey söz konusu değildir. Hasta zaten hipertansiyon hastasıdır. Menopozdan sonra da bu devam eder veya tesadüfen menopozdan hemen sonra hipertansiyon başlayabilir. Mutlaka onun menopozun hipertansiyona neden olacağı gibi fikre kapılmamak lazım. Çünkü ben menopoz, o zaman nasıl bir düşünce gelecek? Ben menopoza girdim, menopoz belirtilerim azaldığı zaman tansiyonum da normale gelecek. Böyle bir şey yok.
Evet hocam, menopoz belirtilerini azaltmak için verilen hormon ilaçları tansiyonu yükseltir mi?
Bu da çok sorulan bir soru. Tabii menopoz, ağır menopoz belirtileri olan kişilere kadın doğum uzmanlarımız hormon tedavileri vermekte. Bunun iki tane nedeni var. Tabii e, menopoz sonrası kadınların fizyolojisinde bazı e, problemler yaşarlar. Bunu kontrol altına almak, belirtileri azaltmak, kemik erimesini azaltmak gibi e, faydalarını düşünerek verirler. E, tabii ağır geçirenlere, çoğu da ilaçsız bu süreyi takip etmeye e, çalışır. Bu verilen ilaçların tansiyonu yükseltme ile ilgili herhangi bir e, etkisi yoktur. Hatta bu menopoz sonrası kullanılan ilaçlar belirtileri azalttığı için strese bağlı böyle minik tansiyon oynamalarını da kontrol ederler. Ama tansiyona neden olacağına dair kanıtlanmış bir bilgi yoktur.
Peki hocam, bu ilaçlar menopoza giren kişileri kalp hastalığından korurlar mı?
Ya bu da çok tartışmalı bir görüş. Bazıları korur diyor, bazıları hiçbir etkisi yoktur diyor. Ama bu tür hormon ilaçları ileri yaşlarda özellikle damar tıkanıklıklarında rol oynadığı konusunda ciddi yazılar da var. Bu nedenle ileri yaştaki hastalar için diyorum, kişiler için diyorum. Yani ben işte menopoz sonrası e, hormon ilacı kullanıyorum, kalp hastalığından korunacağım veya ben menopoz sonrası ilaç kullanıyorum, kalp hastası olacağım gibi bir kaygıya kapılmasınlar veya e, işte olumlu etki düşünmesinler. Kesinlikle kalp hastalığından korunması ile ilgili kanıtlanmış bir bilgi henüz mevcut değildir. Bazı çalışmalar var der, bazı çalışmalar yok der. Ama ben işte e, kalp hastalığından korunacağım diye menopoz sonrası hormon kullanmak doğru değildir. Sadece kadın doğum uzmanı belirtileri azaltmak için, bir de menopoz sonrası gelişebilecek bazı hastayı rahatsız edecek hastalıklar kontrol etmek için hormon verebilir. Doğrusu en az dozda kontrol edilebilen veya en az dozu olan bu hormon içeriğinde en az hormon olan ilaçlarla menopoz sonrası belirtileri kontrol etmekte fayda var. Ben öyle düşünüyorum genelde.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sayın izleyicilerim, bugün de hipertansiyon ile ilgili konuşma yaptık. Beni izlemeye devam edin. Yeni konularla karşınıza çıkacağım. Saygıyla hepinizi sevgiyle selamlarımı iletirim.